Güzel yaşlarınız olsun öncelikle.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. <laughs> Ya bugün çok mutlu uyandım.
Neler söylemek istersiniz?
Genelde doğum günlerinde depresyona girerim ama bugün <laughs> nedense çok keyfim yerinde uyandım. İşte arkadaşlarımla buluşacağım, ailemle buluşacağım.
Sen de güzel.
Güzel bir gün.
Neler dilediniz peki? Bu yaştan beklentiniz neler? Aslında yıl da bitiyor. Nasıl bir yıl geçti sizin için?
Ya karışıktı yani, herkes için biraz karışık dönemler biliyoruz. İşte stüdyoda çok vakit geçirdim, o bana çok iyi geldi. Özellikle yılın sonunda stüdyoda geçirdiğim vakit ve albümümü bitiriyor olmam. Çünkü 10 yıldır albüm yayınlamıyordum. O yüzden de belki bu kadar keyfim yerinde. <laughs> Biraz da albümü bitirme partisi gibi benim için.
Albüm ne zaman çıkacak peki? Tarihi belli mi? Kendinize doğum günü hediyesi galiba albüm olacak.
Yani o kadar eskisi kadar hani bitirdik albümü, yarın CD'yi basalım çıkartalım gibi bir dönem değil. İşte onların böyle biraz daha hazırlık bir süreci var. Müzikal kısmı bitti ama 2026'da artık dinliyor olacak.
Harika. Doğum günleri yaş aldığınızı gösterir. Çok uzun yıllardır da tanıyoruz sizi. Bu gençlik formülü nedir Göksel Hanım? Bu doğum gününde onu da öğrenebilir miyiz sizden?
Öyle diyorsanız mutlu olmuşum. <laughs> Yani biraz ailemde herkes daha genç gösteriyor. Onun avantajı var ama iyi besleniyorum, spor yapıyorum. Bence şarkı söylüyor olmamın ve yazıyor olmamın da etkisi var. Çünkü o biraz beni çocuk gibi tutuyor. O çocuksu tarafımı hiç kaybetmedim. Yoksa hepimiz yaş alıyoruz yani, onu durdurmanın imkanı yok. <laughs>
Efendim kıyafeti soralım. Gayet şık hazırlanmışsınız.
Evet, teşekkür ederim.
Bayağı bir zamanınızı aldı mı?
Yok. <laughs> Yani sahne kıyafetleri gibi değil. Onlar biraz uzun sürüyor tabii ki. Kendim kendim hazırladım. Makyajımı, saçımı kendim yaptım. Biraz daha rahat bir gün. <laughs>
Ne?
Özel birisi galiba yok. 2026'ya da yalnız mı gireceksiniz? Bu doğum günündeki
Belli olmaz hayat neler gösterir. Ağzını hayra aç. <laughs>
galiba birisi var, biz bilmiyoruz.
Yok yok.
Ha.
<laughs> Yok ama yani çok uzun seneler yalnız kaldığım dönemler de oldu. Öyle olmayan dönemler de oldu. Ama ömrümün sonuna kadar yalnız kalmayı da düşünmüyorum açıkçası.
Galiba yalnız kalmayı da istemiyoruz.
Hayır, ben çok uzun süre yalnız kaldım.
Seviyor muyuz aşkı?
Çok beni de besliyor. Hiç de korkmuyorum yalnızlıktan. Ama aşkı seviyorum tabii ki. Yani birlikte yaş almak da çok güzel bir şey. Annemle babam öyle mesela. Onlara imreniyorum.
Efendim herkes kuaförden kendi şeyinden çıkmazken siz kendi başınıza yapıyorsunuz diyorsunuz makyajınızı, saçınızı. Neden?
Her zaman öyle değil. Tabii ki sahneye çıkarken çok daha profesyonel arkadaşlarım yapıyor.
Heh.
Ben makyaj yaparken böyle bir rahatlıyorum. Hoşuma gidiyor aslında. Bir de yılların tecrübesi, biz ilk şarkı söylemeye başladığımızda çoğunlukla kendimiz yapıyorduk makyajımızı. Şu anda çok iyi make-up artistler var.
Ama oradan da bir alışkanlık var. Hoşuma gidiyor. Rahatlıyorum yaparken.
Sizinle konuşurken Türkan Şoray bir anda karşımdaymış gibi gözler halen olduğu gibi duruyor. <laughs> Aynı şekilde, evet.
Öyle biliyorsun, iyi, tamam. Eskiden çok benzetirlerdi ama yaş aldıkça tabii ki Türkan Hanım'a bayılıyorum.
Şu anda da aynı.
Hepimiz bayılıyoruz.
Hı hı.
Benden çok annem benziyordu. Annem hemen hemen aynısıydı.
Estetik var mı efendim?
Hayır, yüzümde yok.
Hı hı.
Vücudumda da yok aslında.
<laughs> Öyle söyleyince.
<laughs> Neden öyle dedim de. Çünkü çocukluk fotoğraflarıma bakınca onun üzerine çok konuşuldum. O ergenliğimin kötü gözüktüğüm bir dönemine denk geliyor.
Bayağı bir konuşulmuştu o fotoğraf.
Yani işte botoks falan var tabii ki ama öyle kesmeli biçmeli hiçbir şey yaptırmadım şimdiye kadar.
Ama estetiğe de karşı değiliz galiba.
Hayır değilim, eninde sonunda yaptıracağız yani.
Peki efendim, güzel yaşlarınız olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bir detay alalım.
Hoşçakalın. Ne biçim hazırlanmış.